Merhaba arkadaşlar. Bugün Decostar'ın derz ve çimento artığı temizleme kimyasalını test edeceğiz. Burası dükkanımızın mutfağı. Pek fazla kullanmıyoruz. O yüzden biraz pis. Yani bu ikinci mutfak. Yaklaş başkan. Baştan bir lavaboda deneyeceğiz. Lavaboda gel sen yaklaş. Bakın. Bunun kokusu gayet hoş. Güzel bir kokusu var. Şöyle sünger. Bunu da bulduk. Bak bak şuna bak, ne güzel çıkarıyor bak. Bakın arkadaşlar. Hiç bastırmadan, hiç, şu an hiç bastırmıyoruz. Bastırmadığımız halde ey maşallah be. Decostar yapmış gene yapacağını. on numara beş yıldız oldu. Bakın arkadaşlar şimdi su. Uh maşallah, vallahi tertemiz oldu lan. Süper, mükemmel. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Şimdi bakın süngerdeki görüyorsunuz pisliği buraya çekti komple. Şimdi başkan şu bir de fayans araları derz atığı için söyledi. Şunları görüyorsunuz bak. Baştan şöyle bir yapayım. Çıkmıyor. Gördüğünüz şekilde. Bakın şimdi. Kokusu da gayet güzel. Mentollü. Sıkıyoruz. Bakın şimdi arkadaşlar. Gene süngerimizin bir tarafından. Oy Allah Allah. Ey maşallah lan. Gayet başarılı arkadaşlar. Bakın. Çıkan pisliği görüyorsunuz değil mi? Keşke buraya bant çekseydik. Ve bunlar bo bunlar boya artı. Bakın derz arası, fayansların üstü. Anam. Çok iyi ha. Şimdi bir saniye başkan. Şuradan bir bardak alayım. Bakın şimdi bardakla bir su dökelim. Arkadaşlar kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Aa, bu da şey pismiş ama. Sünger pismiş. Abi süper bir şey. Arkadaşlar görüyorsunuz farkı.
Bakın burada çıkmıyor bunlar zaten. Farkı görüyorsunuz. Şöyle görüküyor mu alttaki sarılık? Görükmüyor değil mi? Görüküyor.
Telefon gözüyle o kadar da değil.
Aynen, telefondan kadar gözüküyor. Yani isterseniz başka nerede deneyebilirim ki? Şu altta. Altta denenmez ya. Çok iyi be. Süper. Farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet başarılı. Şuraya baksana. Bak mesela şimdi şunu şunu deneyeyim mi? Gel şuraya. Bakın şimdi arkadaşlar, bu pislik kurumuş burada. Şimdi esas bunu deneyelim bence. Tam deneyelim o zaman. Karşıdan sıktık. Daha sıkarken bile çözünürlüğünü gösteriyor. Hadi canım. Veş. Muhammed. Yok böyle bir ürün ha. Çok iyi.
Sayende tertemiz oldu.
Vallahi bak tertemiz. Ulan bana mutfağı da temiz. <laughs> Mutfağı da temizledik. Deneyeceğiz derken arkadaşlar Decostar yapmış hakikaten. Biz test ettik. Güvenilirliği sağlam. Fiyatı da gayet uygun. İnşaat atıklarından sonra derz ve çimento artığı temizleme kimyasal oluyor. Ama kokusu da gayet hoş. Siz gene de tabi eldiven falan kullanın. Biz kullanmadık ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.